Canım sağ ol.
Afiyet olsun.
Var ya, bu cheesecake'i sizin kadar güzel yapan yok.
Afiyet olsun kuzum. <laughs>
Biz bu arada dün Şeyma'ylaydık biliyorsun değil mi?
Ha öyle mi? Nasıl, iyi mi bari?
Yani fena değil diyelim.
Tekrar çalışmak istiyorum diyor, biliyor musun abi?
Hadi ya. Bu onun için çok iyi olur.
İyi de ne iş yapacak, nerede çalışacak?
Ya Önem'in yanında tekrar çalışamaz mı?
Ay hayatta olmaz. Bir kere o kadar olaydan sonra güvenmez ona.
Aa, niye olmasın canım? Şeyma çok kötü günler geçirdi. Ayrıca değişti kız, bunu hepimiz gördük. Önem de değişti. Bence sormakta bir fayda var.
Yani Şeyma'ya da bir sormak lazım. Çalışmak ister mi istemez mi?
Vallahi bence ister. Yani bildiği iş, tanıdığı çevre. Niye istemesin ki?
O zaman Önem Hanım'ın ziyaretine gideceğiz ya. Hani bahsederiz biraz bu konudan. E hadi o zaman ya. Niye oturuyoruz ki hala böyle? Çıkalım yavaş yavaş hadi.
İyi güzel. O zaman ben de kaçıyorum. Önem'e benden de selam söylersin.
Eyvallah abi.
Burcu, hadi o zaman ben de gideyim bir çantamı mantamı alayım.
Tamam,
Peki. Ay Önemciğim maşallah çok iyi gördüm seni.
İyiyim, iyiyim. Neyse ucuz atlattım. Ay çok iyi geldi bu Kadınlar Günü konsepti. İyi ki geldiniz, sağ olun. Sizde ne var ne?
Ay iyilik, güzellik işte ne olsun. Kafe falan koşturuyoruz. İş güç.
Ay çalışmak iyidir. Yani bu halde olmasam ben de gideceğim ofise ama bırakmıyorlar. Ay ne kadar da çok iş var beni bekleyen ya. Ha bak işte Olcay arıyor. Efendim Olcay. Ne soracağını biliyorum. Sen sormadan ben cevap vereyim. Yeni asistan görüşmelerini ben kendim yapacağım. Evet, yarın ofise gelmeyi düşünüyorum. Hadi öptüm, sen kendi işine geri dön. Hadi bay bay. Nasıl biliyorum ama? Yeni asistan için ilan vermiştik de.
Şeyma'ya ne dersin?
<laughs> Ciddi olamazsın yani bunca olaydan sonra.
Aslında çok mantıklı. Yani şimdi yeni bir asistan al, işi öğret. Bir sürü zahmet. Yani en azından Şeyma işi öğrendi. Biraz da olsa biliyor.
Sen ne diyorsun Öykü?
Bence de çok iyi fikir Önem Hanım. Yani o kadar çok değişti ki görmeniz lazım. Malum çok kötü günler yaşadı. Hem böyle bir döneminde ona destek olsak çok güzel olmaz mı?
Hı?
Önem. Ailesi de gitti. Görüşmüyorlardı onunla. O kadar çok yalnız kaldı ki gerçekten bu işe çok ihtiyacı var.
Yani aslında müşteri ilişkilerinde ihtiyaç olabilir. Ne dersiniz?
Hadi öyle olsun bakalım. Belki bazılarımız gibi o da değişmiştir. Herkes ikinci bir şansı hak eder. Öykü bana bir şans tanıdığına göre ben de aynısını Şeyma için yapabilmeliyim. Öyle değil mi?
Ay süper, o zaman ben hemen Şeyma'yı arayayım. Haber bekliyor da. Heh. Alo Şeyma. Canım sana çok güzel haberlerim var. Öykü. Peki acaba böyle Ayaz'ın işlerle ilgili bir sıkıntısı falan olabilir mi?
Yok Sibel ya, sanmıyorum.
Ya aslında abimle arası da iyi. Yani yeniden eskisi gibi dost oldular. Ya hatta abim geçen yeniden ortak olabileceklerini bile söyledi biliyor musun?
Hadi ya.
Evet. Vallahi ama yani sonra ne oldu bilmiyorum tabii.
Ya zaten öyle bile olsa bu Ayaz'ın keyifsiz olmasını açıklamaz ki. Böyle bir durumda insan olsa olsa mutlu olur.
Yani hani böyle evlilik tarihi falan yaklaştıkça böyle erkeklerde hani olur ya.
Yok tatlım, öyle bir şey değil. Ben daha bugün konuştum Ayaz'la. Yani düğün hazırlıkları ile ilgili sana bir şey sormak istiyorum dedi.
O zaman tersten düşünelim. Şimdi Ayaz heyecanlı, tamam. Peki sen heyecanlı mısın Öykü?
Ay o ne demek Burcu ya? Tabii ki heyecanlıyım.
Öykü, senin canın sıkkın. Sen heyecanını Ayaz'a falan belli edemiyorsun. Ya şu haline bak ya.
Kızlar, biz sıkıntılı, bunalımlı olduğumuz zamanlarda ne yaparız? Stres atmak için.
Aa, saçımızı boyatırız.
Başka? Alışverişe çıkarız.
Mantıklı.
Ben Öykü'yü çok seviyorum Ayaz. Sadece geç kaldım.
Bu mu lan senin aşkın? Beni tehdit ederek mi kazanacaksın Öykü'yü? Sen var ya aşkın ne olduğunu bile bilmiyorsun.
Sen biliyor musun Ayaz? He? Sen biliyor musun? Benim duygularımı yargılayamazsın, anladın mı? Senden tek bir şey istiyorum. Bu da Öykü.
Evet.
Dolaşmıyoruz ya sanki normal.
Sık sık yapalım böyle. Bir arada dolaşmıyoruz ama onu hep yapalım.
Evet. Ben de varım. Ye sen ye. Sen çok konuşuyorsun. Sen ye, sen. Sen. Kızlar şunu ye, şunu ye, bunu. Şunu ye. Vallahi Şeyma kilo aldı.
İlker, ya bu spor işi nereden çıktı ya? Ne alaka?
Hayatım dün maç falan yaptık ya. Orada fark ettik biraz hamlamışız. Sonra da kendimizi sporda bulduk.
Selamlar. Herkesin burada olduğunu duyunca ufak bir kutlama yapalım dedim.
Ne kutlaması ya?
Bilmiyorum, bana da telefonla haber verdi.
Abicim neyi kutluyoruz söylesene.
Neyi mi kutluyoruz? Bugünü kutluyoruz. Hayatı kutluyoruz. Arkadaşlığımızı kutluyoruz. Yani nefes aldığımız her dakikayı kutluyoruz. Ya arkadaşlar bakın, bence hayattaki en güzel şey insanın sevdikleriyle beraber olması. Yani bugün de benim içimden geldi işte. Hani illa kutlama yapmak için birinin doğum günü, şusu busu mu olması gerekiyor ha?
Bunun içinde var bir iş. Dur bakalım hayırlısı.
Vallahi arkadaşlar ben herkes buradayken söyleyeceklerimi söyledim. Eğer başka konuşmak isteyen varsa buyursun. Hah, Ayaz, mesela senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Var.
Buyur.
Ya hayatım söylesenize ne oluyor? Birazdan anlayacağız.
Evet ortak. Bak herkes seni dinliyor. Hadi.
Benim söylemek istediğim...
Evet.
Ben bir karar aldım.
Hayatım tamam hadi söyle, meraklandırma bizi.
Öykü ben...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben anladım sizi. Var ya bu ikisi kesin yeniden ortak oldu değil mi?
Aa, ay evet ya. Abim zaten söylemişti böyle bir ihtimal olduğunu. Süper.
Ay çok sevindim ya.
Evet, yok arkadaşlar.
Böyle bir şey bizden saklanır mı? Saçmalamayın ya. Kötü günler geçmişte kaldı. Çok mutlu oldum sizin adınıza, öpüyorum. Tebrik ederim Ayaz'ım kardeşim.
Ya.
Helal size.
Ayaz tebrik ederim.
Hainler sizi. Demek ki arkamızdan gizli gizli iş çevirdiniz ha?
O zaman müsaadenizle ben Ayaz'ı biraz kaçırıyorum.
Nereye gidiyoruz?
Benim de sana sürprizim var. Gel hadi.
Ay bak görüyor musunuz? Arkamızdan gizli gizli işler çevirmişler. Ben de diyorum Mete niye topladı bizi buraya?
Ya.
Evet, <laughs> affedersiniz ya biraz öyle gibi oldu da. Size sürpriz.
Oo, İlker'cim ne yapıyorsun ya? Hiç görüşemiyoruz seninle. İçer misin bir kola?
Bırak lan bu ayakları. Ayaz'ı tehdit ettiğini biliyorum.
Anlaşılan bizim ortak çenesini tutamamış ha.
Ulan sen ne namussuz, ne şerefsiz, ne haysiyetsiz bir insan çıktın be.
İlker'cim bence sen fazla ileri gitme ha. Hatta sen bu konulara hiç karışma.
Şimdi gidip herkese anlatacağım senin ne kadar adi bir herif haline geldiğini.
Bence anlatmıyorsun. Çünkü eğer anlatırsan Önem direkt hapse girer. Anladın mı? İstiyorsan gidip anlat.
Kendini çok kurnaz zannediyorsun. Ama yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Tabii.
Bak! Neler aldım.
Ne bunlar?
Ya Ayaz, ben evleneceğimiz ve böyle birlikte yeni bir hayata başlayacağımız için çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Bugün de o kadar heveslendim ki. Böyle gittim yeni hayatımız için bir şeyler aldım. Bak mesela bunlar yemek takımlarımız. Bunda sana o kadar güzel yemekler yapacağım ki böyle parmaklarını yiyeceksin. Sonra bak bornoz takımlarımız, havlularımız. Ya baksana o kadar güzellerdi ki. Dayanamadım aldım. Renklere bak, bir de yumuşacıklar. Bir de bunu aldım sana. Ben sana çok yakışacağını düşündüm. Balayımızda falan giyersin. Ah, bunlar var bir de. Bunlar fotoğraflarımız. Asalım bunları. Nereye asalım? Bak. Şurası nasıl? Tamam. Burası?
Öykü.
Tamam ya, ne olacak, istediğin yere asarsın. Ya şunu denesem mi acaba? Ben çok merak ediyorum üstünde nasıl duracak.
Öykü lütfen.
Beğenmedin mi?
Hayır hayır, beğendim. Hepsi çok güzel ama...
Ama ne?
Ya hiç mi hoşuna gitmedi bunlar Ayaz ya? Hiç heyecanlanmadın.
Yo, hoşuma gitti.
Ayaz, suratının farkında değil misin sen ya? Ne kadar keyifsizsin. Hadi yapma bak ne güzel işte. Her şey yoluna girdi. Mesele ortaklığı falan da hallettin. Ayaz bak bir hastalık falan yok değil mi? Bana doğruyu söyle.
Hayır, hayır, yani hastalık yok.
Ayaz, yani benim de aklıma başka bir şey gelmiyor. Tamam. Neyse ya sen dinlen o zaman biraz toparlan. Görüşürüz.
Efendim?
Ayaz, bak bu iş çok uzamaya başladı ve ben sıkılmaya başladım, anlıyor musun? Az sonra gidiyorum polise, haberin olsun.
Ya tamam, biraz sabırlı ol.
Sabır sabır nereye kadar ya? Sıkıldım diyorum Ayaz. Bak hemen gidiyorsun Öykü'ye ve ondan ayrılmak istediğini söylüyorsun, tamam mı?
Ya yanımda değil, o gitti.
Ya daha ne kadar bekleyeceğimi zannediyorsun? Ayaz bak sakın benimle oynama, tamam mı?
Of tamam, bugün söyleyeceğim ya, uzatma.
İyi. Bekliyorum.
Hayır yani o kadar hazırlık yaptım, hediyeler aldım, adam oralı bile olmadı.
Ay ben dedim bu kadar abartmayalım diye. Hayır kesin Ayaz'ın gözü korktu. Hatta bu yaptığın ters bile tepmiş olabilir.
Nasıl yani, bir dakika. Evlilikten mi korktu diyorsun sen şimdi?
Ay bilmiyorum yani bu kadar soğuk davranmasının bir nedeni olmalı.
Yani Ayaz'ın Öykü'yle ne kadar çok evlenmek istediğini hepimiz biliyoruz. Böyle bir şey hayatta olmaz. Aa.
Ya bence bunun altında başka bir şey var.
Nasıl yani?
Yanisi Ayaz ne zamandır bana bir şey söylemeye çalışıyor. Ama söyleyemiyor. Kesin kötü bir şey söyleyecek.
Ay saçmalama Öykü, ne kötü bir şey ya. Kötü mötü yok.
Bence de canım, yani öyle büyütecek bir şey olduğunu zannetmiyorum ben.
Ya Mete anlamıyorsun şu an biliyorum ama içimde gerçekten kötü bir his var.
Öykücüğüm seni anlıyorum ama burada Ayaz'dan bahsediyoruz. Yani benim kaç yıllık dostum. Ayaz'ın böyle gelgitleri vardır. Ama bence sen hiç üzülme. Yakında her şey yoluna girer.
Yani ne yapacağım ben şimdi? Peki öyle bekleyecek miyim?
Bence bekle. Ayaz kesin gelip seninle konuşacaktır. Hem fazla da uzatacağını sanmam.
İlker canım iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ben bir alışverişe çıkıp geleceğim.
Ay of ya, gerçekten böyle beklemek hiç bana göre bir şey değil ya. Ben şimdi kafamda 50 tane şey kurarım.
O zaman harekete geçiyoruz.
Bir planın mı var?
Evet. Ayaz'ın Öykü'ye gelmesini beklemeden biz Ayaz'ı Öykü'ye getireceğiz.
Ay harika. Hani bir sürprizden bahsetmiştin ya. Bence tam zamanı.
Ay olur mu sence?
Olur olur.
Nasıl yapacağız peki?
Ya herkesin yardımı lazım. Bakın bu işi bugün çözelim artık, tamam mı?
Bence de kesin bitirelim arkadaşlar. Yani ben bu konuda elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım.
Tamam. Şimdi Ayaz'ı dışarı çıkarmanın bir yolunu bulmamız lazım. Aranızda gönüllü var mı?
Aa ben varım.
Tamam. Sonraki abi gelin. Şimdi mahalleye gideceğiz. Tamam mı? Evinin oradaki köşeden bulduğumuz
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.